Karım çok konuşuyor Nur Hanım demiş. Bu kadınların hep çok konuştuğu söyleniyor erkekler tarafından. Belki siz anlamadığınız için olabilir mi? Erkeklerin böyle bir şeyi var değil mi? Kadınlar çok konuşuyor diyorlar.
Yani evet, böyle çok fazla şikayet, eleştiri alıyoruz.
Halbuki kadın anlatmaya çalışıyor, çırpınıyor, duyurmaya çalışıyor sesini.
Ya onu şöyle, ben şöyle yorumluyorum. Hani her konuşan kadının e, problemi onu duymayan bir eş değildir. O zaman o zaman şey yaparız, yani bütün kadınların yaptığı her şeyi doğru ve mağduriyet olarak yorumlarız.
Evet.
Burada bir cinsiyetin haklı ve haksız olduğunu yorumlamak yerine, yani erkekler haklı, erkekler haksız gibi veya kadınlar haklı haksız diye ayırmak yerine probleme odaklanmak lazım. Zaten bu programda hep ana amacım, benim ana amacım ve senin de desteklediğin konu hep çözüm odaklı olmamız.
Evet.
Bu programda haklı haksız diye biz bir şeye bakmıyoruz zaten.
Zaten biz öyle bir mecra da değiliz yani.
Değiliz. Biz hakim değiliz, hakem değiliz. Sadece izleyicilerimize bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani bir de olaya bir bu boyutuyla bak. Ee, daha önceki programlarda da yaptığımız gibi hani ben hep bunlara maruz kalıyorum ama neden maruz kalıyorsun? Acaba o tipleri mi seçiyorsun? Acaba izin mi veriyorsun? Ya da sen de mi bunu yaptığın için bununla karşılaşıyorsun gibi bakış açısı kazandırmaya çalışıyoruz. Çok konuşma kavramını farklı şekilde yorumlayalım. İzleyicilerimiz de kendinden hangisini buluyorsa ona da, ona yönelik belki de bir e, pencere yaratsın.
Soru enteresan ama çok konuşan kadın mı yoksa konuş ne? Karım çok konuşuyor, hiç konuşmayan kadın mı yoksa çok konuşan, konuşan kadın mı makbul?
İkisi de doğru değil. <laughs> Neden? Çünkü bir şeyin tersi hiçbir zaman doğru olmayabiliyor. Yani öfkelinin tersi aşırı sessiz sakin olması, bu da doğru değil.
Azı karar, çoğu zarar.
Tabii ki yani çok konuşan kadın, evet. Çok konuşmak genel anlamda insanları rahatsız eder. Önce bununla yüzleşmemiz lazım.
Doğru.
Yani ben çok konuşuyorum, normal, bunu normalize etmeye gerek yok. Çünkü çok konuşan insan az dinleyen insandır aslında bir yandan da. Hep kendini anlatmaya çalışır.
Bu da yorucu.
Bu da yorucu bir şey. Kaldı ki çok konuşan insanın bazen amacı problemi çözmek değildir. Kendini rahatlatmak ve gevşetmektir.
Ne yapmak lazım? Karın çok konuşuyorsa ne yapacaksın mesela?
Kişinin, yani bu burada şeyi görmek gerekiyor. Bana ne anlatmaya çalışıyor? Önce bunu görmek çalış, görmeye çalışayım. İkincisi, bunun altında yatan şey ilişkisel bir problem mi? Kişiliğiyle ilgili bir problem mi? Mesela hiçbir şeyi yapmayıp kendini mutlu etmeye, kendine bakmaya, kendine değer vermeye, kendini sağlıklı şekilde meşgul etmeye dair hiçbir şey yapmayan insanlar bütün gün hiçbir şey yapmayıp o biriken enerjilerini, biriken mutsuzluklarını biriyle sürekli etkileşim kurarak gidermeye çalışırlar. Mesela toksik ilişki tipi vardır.
Nedir?
Seni çöp kovasına dönüştürür.
Çok...
Seni çöp kovasına dönüştürür. Ne yapar biliyor musun?
Toksik ilişki.
Tabii ki arar, arar, sıkıntıları anlatır, sorunlarını anlatır, şunu anlatır, bunu anlatır.
Ay nefret.
Her gün arar, seni doldurur, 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 kapatır. Ne olur biliyor musun? Sonra açar televizyonu, hayatına devam eder. Ama sana yüklediklerinden dolayı sen orada negatif enerjiyle dolmuş olursun. Sen ne olacak işte bu arkadaşımın, annemin, kardeşimin hali diye o telefonu kapattıktan sonra dertlenirken o rahatlamanın verdiği duyguyla hayatına devam eder.
Eğer sürekli insanlar sana negatif bir şey anlatıyorsa, sürekli seni çöp kovasına dönüştürüyorsa, sürekli negatiflikleri sana anlatıp buna rağmen anlattığın çözümlerin hiçbirini kabul etmiyorsa, hiçbir sorumluluk alıp bunu çözmekle ilgili adım atmıyorsa o kişinin derdi probleminin çözülmesi değildir, rahatlamaktır.
Tabii.
Ve seni de orada çöp kovasına dönüştürüyor.
İlişki dediğin şey çünkü özen gerektiriyor, saygı gerektiriyor, sevgi gerektiriyor, değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki de yani e, burada ben şeyi çok görüyorum mesela. Hocam yirmi yıldır işte anneme, kardeşime, eşime fark etmez kim olduğuna. İşte akıl veriyorum yapmıyor. Ne oluyor peki? Sürekli anlat, arıyor beni işte sürekli arıyor beni. İşte babamı e, şikayet ediyor bana, kardeşimi şikayet ediyor veya annesini, babasını her neyse kimi şikayet ediyor. Çözüm, çözüm sunduğunuzda da çözüm almıyorlar.
Sıfır.
Bu insanlar aslında bizi tüketiyor. Bak bu vampir tipi bir ilişki modelidir. Anlatır, anlatır, seni doldurur, seni tüketir, sonra hayatına devam eder.
Dedin ya çöp kovası.
Seni çöp kovasına dönüştürüyor. Bütün çöplerini sana boşaltır, sonra hayatında hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam eder. Verdiğim bütün önerilere de ama ile başlayan cevaplar verir. E şöyle yap ama onu yaparsan böyle yap. E böyle yap ama o da böyle olur. E şunu yap, enerjim yok. Şunu yap, şimdi nasıl kalkıp yapayım? Amacı ne biliyor musun? Problemi çözmek değil. Yakınarak, mağdur edebiyatı yaparak hem ilgiyi kendi üzerinde tutmak, evet, hem insanların ondan beklentilerin önüne geçmek, hem de ne yapmak biliyor musun?
Manipüle etmek.
Bu şekilde senin üzerinde kendini rahatlatmak.
Böyle bir ilişkide yaşlanırsın, böyle bir ilişkide hastalanırsın, değil mi?
Her şey olursun ama ne olur, kim olur biliyor musun? Çöp kovası hastalanır.
E çöp kovası da işte ben, sen ya da siz.
Ben işte bana anlatıyorsa ben mesela evet hastalanan ben olurum, dertlenen ben olurum, bunları düşünen ben olurum. O her gün çöpünü bana boşaltır, gün içinde hayatına devam eder.
Evet.
Bana niye böyle yapıyor değil. Burada da soruyu doğru sormak lazım. İzleyicilerimizin şu bakış açısıyla bakmasını istiyorum. Bana neden çöpünü boşaltıyor değil. Ben neden buna izin veriyorum? Onun bu ihtiyacı var. Gevşemek ve rahatlamak. Peki ben bu sistemde kalarak hangi ihtiyacımı gideriyorum? Bunu bulmak gerekiyor aslında.
Doğru. Yani fiziksel anlamda, ruhsal anlamda ilişkide var olmak ve karşındakini anlamak en temeldir, değil mi?
Evet, tek taraflı da olmamalı.
Peki.
Alma verme dengesini bozmadan.
Peki şu kıskançlık meselesine gelelim. Bugün ne kadar çok kıskançlık soruları sorulmuş.
Son zamanlarda çok popüler olarak karşımıza çıkıyor.
Allah Allah. O kadar çok soru var ki bu konuyla ilgili. Ee, Nur ablacığım, kocam aşırı kıskanç, e, bana güvenmiyor mu diye sormuş sevgili Melda. Ve üstelik daha dört aylık evlilermiş.
Hı hı.
Canım benim.
Hikayenin özelliğini bilmiyorum ama şöyle...
Daha hani balayı derler değil mi? Dört aylık evlilik nedir?
Evet, yani çok daha erken. Hikayenin özelliğini bilmiyorum ama ben orada şuna odaklanmalarını isterim. Bir, kıskanmaya neden olacak? Şimdi ben kıskanılan kişiyim değil mi?
Hı hı.
Bir, ben şuna öncelikle bakmam lazım.
Kıskanılmaya neden olan bir davranış yapıyor muyum? Bak hep kıskananı suçluyorlar ya.
Tabii.
Bu tek tek başına doğru bir yorum değil.
Çok doğru.
Kıskanılmaya neden olacak bir şey yapıyor muyum? Mesela ne yapıyorum?
Ben ne yapıyorum?
Evet. Daha önceki programda söyledik ki hayatın olağan akışına dair davranan da, dair davranışlarım var mı? Mesela birdenbire cep telefonuma şifre koyuyor muyum? Gece cep telefonuna oynuyorum ve eşim baktığında birden çekip kapatıyor muyum?
Hı hı.
Tuvalete girip telefonla konuşuyorum da çıktığımda yo ben konuşmadım, müzik dinliyordum, işte video izliyordum diyor muyum?
Ve hep bir gizem içerisinde misin?
Hep bir gizem içerisinde. Bunlar bunu yapıyorlar.
Tabii.
Sonra kıskanan eşlerinde ya o sen hastasın, sen paranoidsin, sen kafayı yemişsin deyip bir de onları suçluyorlar.
Bu çok tehlikeli.
Evet.
İlişkinin en tehlikeli boyutu bence bu.
Evet. Ve yıllarca kıskanan kişi bu değişikliği anlamlandıramayıp somut bir somut bir delil de bulam, maddi bir delil de bulamadığı için bu döngüden çıkamıyor ve yıllarca da hastaymış gibi, paranoid, paranoyakmış gibi, e, kafayı yemiş daha o sokak ağzıyla olan oymuş gibi de yıllarca da ruh sağlığını alt üst ediyor. Ama ortada somut bir şey var.
Evet.
Tamam ben delil bulamadım ama sen olağan duruma aykırı davranıyorsun.
Bir duygu var.
Ve bu insan eşim beni çok kıskanıyor diyor. Ben seansta bakıyorum, inceliyorum. Hanımefendi neyi kıskanıyorsunuz diyorum. Bakıyorsunuz gerçekten her kadının kıskanacağı bir durum. Daha doğrusu şüpheleneceği bir durum. Kıskanılan insan önce buna buna bir neden yaratacak. Yani bunu kendi açısından sorgulayacak. Buna neden olacak ben bir şey yapıyor muyum? Bu bir. İkincisi, kıskanana bakalım. Ortada somut bir neden yoksa, bak somut bir neden yoksa, genel geçer, kabul görür, herkesin kabul edebileceği bir neden yoksa kıskanan kişi şunu demeli. Ben eşimi kendi istediğim gibi e, değiştirme hakkına sahip değilim. Çünkü kıskanmak bir kontrol şeklidir.
Evet.
Seni ondan kıskanıyorum. Ne demek kontrol etme şekli? Onunla görüşme. Seni annenden kıskanıyorum. Annenle niye bu kadar konuşuyorsun?
Onunla görüş.
Bak seni arkadaşlarından kıskanıyorum. Kıskançlık demiyorlar bunun adına. Ne diyorlar biliyor musun? Sen sınır çizemiyorsun diyorlar. Onlar seni kullanıyorlar. O seni sömürüyor. O yalancı bak seni kötü yola düşürüyor. Ya evlendiğiniz insan yirmi beş, otuz, kırk yaşında. kırk yaşındaki bir adam arkadaşının lafıyla yanlış yapmaz. Yanlış yapma iradesi ve niyeti vardır. Bana geliyor diyor ki hocam arkadaşlarıyla görüşmesin. Niye? E arkadaşlarının kötü ayakları var. Ya senin eşin kırk yaşında. Kim bilir ne iş yapıyor, ne paralar kazanıyor, ne eğitimler aldı, ne o e, title'ları var değil mi?
Tabii.
Bu yaştaki bir insan başkasının lafı, lafıyla parasını çöpe atıyor mu? Atmıyor. Başkasının lafıyla suç işliyor mu? İşlemiyor. Başkasının lafıyla günah işlemiyor, işlemiyor. Eğer arkadaşların lafıyla bir yanlış yapacaksa bu başkaları tarafından yönetildiği için değil.
Çok doğru.
Buna dair bir arzusu olduğunu gösteriyor. Ve biz kız...
O da buna gönüllü.
Gönüllü tabii canım, gönüllü olmayan bir insanın böyle bir şey yapma ihtimali var mı?
Tabii. Mümkün değil.
Yanlışlık dediğiniz nedir biliyor musunuz? İradenizin en zayıf olduğu ve iradenizin neredeyse devre dışı olduğu bir anda hata olarak tanımladığımız bir şey. Ama süreçte yanlışlık olmaz. Yani süren devam eden bir şey yanlışlık değildir, tercihtir. Kıskanan kişi de buna saygı duymalıdır. Ben benim hoşuma gitmiyor diye onun mutlu olduğu alanları kontrol etme hakkına sahip değilim. Yani ben arkadaşıyla görüşmesini istemiyorum ama o, o kişiyle yirmi yıllık arkadaşlık yapıyor.
Ne yapacağım? Efendim benim hoşuma gitmiyor diye yirmi yıllık arkadaşını bitirsin. Onunla bitirdim bitecek mi olay? Bitmeyecek. Yarın annesinin olan ilişkisine müdahale edeceksin.
Her şeye müdahale.
Yarın hiçbir şey olmazsa tek başına spora gidecek, onu da kıskanacaksın. Ben gitmiyorum, sen niye gidiyorsun? Bak hep ne istiyoruz biliyor musun? Bizim kontrolümüzde olsun. Hep sadece beni beslesin. Sadece benimle ilgilensin.
Peki kıskançlığın dozu nedir Serhat?
Sadece beni mutlu etsin. Dozu yok. Doz ne biliyor musun?
Bir şey yok mu mesela?
Virüs gibi.
Ama hiç ama şöyle hiç kıskanmadığı zaman da sevmiyor diye addediliyor.
Virüs gibidir bak. O da bizim kültürel bir kodumuz. Çok güzel bir örnek verdin. Bizim toplumda o kadar çok sevgi dili varken bu, biz ısrarla bunu kıskanılmakla ölçmeye çalışıyoruz.
En berbat sevgi dilini seçmişiz.
Ya bu şiddettir ya, bu duygusal bir şiddettir, sosyal bir şiddettir. Sürekli karşı, karşıdakinin seni kıskandığını ve kıskanmak sadece bir duyguyla kalmıyor ki, bir süre sonra davranışa dönüşüyor.
Kıskanmak hafiften aşkın kanununda yok mu?
E o bizim arabesk kültürünün bir yansıması. <laughs> Kıskanmadan da sevebilirsin bak. Kontrol etmeden de sevebilirsin.
Ya mini kıskançlık olabilir.
Ya olabilir şimdi mesela ne olur?
Ufak, küçücük.
Seviyorsun, bak seviyorsunuz, çok işte çok seviyorsunuz, değer veriyorsunuz, aidiyet duygunuz yüksek. E, partnerinize birinin böyle beğenerek bakması da sizi rahatsız edebilir. Olabilir. Bak biz burada neye bakıyoruz biliyor musun? Duygunun yanlışlığı ve doğruluğunu yorumlamıyoruz. Biz bunun yanlış davranışa dönüşmesini yorumluyoruz. Kıskanma duygun olabilir. Onun birileri tarafından e, kontrol veya tehlikeye maruz kalmasından kaygılanıyor olabilirsin. Sıkıntı yok. Bu duyguları kendi içinde yaşa ve bunları anlamlandır. Ama biz neyi eleştiriyoruz? Bu duygu ve bu davranış onun hayatına zarar veriyorsa bu artık bir problemdir. Onu mutsuz ediyorsa bu bir problemdir.
Gözyaşı döküyorsa problemdir değil mi?
Tabii ki yani senin için kendi bütün mutluluklarından vazgeçtiyse bu bir problemdir. Çünkü mutsuz olan bir insan seni mutlu edemez eninde sonunda.
Zaten bir yerde patlar o ilişki yani. Değil mi? O bir yerde patlar o ilişki yani.
Tabii ki yani sen bir insanı bütün sevdiği bağlardan koparıp, kendini mutlu eden dinamiklerden koparıp hadi gel benim çemberime gir, ben seni çok mutlu ederim diyemezsin. Zaten mutlu da edemezsin. Sen onun eşisin. Annesi değilsin, babası değilsin, arkadaşı değilsin, kankası değilsin, ablası abisi değilsin. Bu vaatle gelenleri de kabul etmeyin. Hayatım ne gerek var? Ben annen de olurum, baban da olurum, arkadaşın da olurum. Olamazsın kardeşim. Sen sadece onun eşi olacaksın.
Peki bir insan sana şunu diyorsa, ya ben sana güveniyorum da çevreye güvenmiyorum.
Koca yalan. Bunu ben seninle bir programda yapmıştım. Videosunu da biz paylaşmıştık. Sana değil çevreye güvenmiyorum. Koca bir yalan. Sen birine güveniyorsan, bir kadına güveniyorsan, o kadın ordunun içine de girse ne dersin? Ben karıma, sevgilime güveniyorum.
Tabii.
O gereken yerde gereken duruşu gösterir. Sana değil çevreye güvenmiyorum. Aslında sana güvenmiyorum da bunu direkt söyleyemiyorum.
Söyleyemiyorum.
Kıvırmasıdır bu aslında.
Seni küçük duruma düşürmemek için.
Tabii bu ne demektir biliyor musun?
Çok fena.
Sana değil çevreye güvenmiyorum ne demek? Çevre sana ilgi gösterir, sana yakınlık gösterir ve sen dik duramayabilirsin.
Evet, sende de hafif bir şeylik var.
Sen, demek sende de ben o yeterince sert sınırları çizebilecek gücü görmüyorum.
Görmüyorum.
Çünkü çevrenin tehlikeli olacağını kime göre seçiyoruz?
Net durmayana göre seçiyoruz.
Tabii. Hep de diyoruz ki arkadaşlar güven iki kişiliktir.
Evet, kesinlikle.
Tek kişiyle yaşanmaz güven. Ben istediğim kadar sana güveneyim.
Olmaz.
Karşımda bu güveni anlayacak, aynı şekilde aynı güveni bana duyacak bir insan yoksa bunun adı ilişki olmuyor.
Olmaz. Güvenmek için önce belli bir süre tanımak, sonra denemek, sonra güvenme yeteneği olan biriyle güvenilir birinin eşleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben güvenme yeteneğine sahip olacağım. Hayatta kimseye güvenmeyen insanlar var bak. Hiç kimseye güvenmemişlerdir.
Çok tehlikeli değil mi bu?
Evlenmiştir, eşine hala güvenmiyordur.
Çok tehlikeli.
Sorarım, eşine güveniyor musun? Yani şu ana kadar bir nane yemedi ama bilmiyorum yani ben yine de kimseye güvenmem. Yarın kim olur ne olur bilemeyiz. Hala güvenmiyor.
Çok tehlikeli.
Anne babasına güvenmiyor. Hayatta kimseye güvenmiyor. Böyle güvenmeyen bir insanla dünyanın en güvenilir insanı eşleşse yine güvenmeyecektir. Onun için ne gerekiyor biliyor musun? Güvenme potansiyeli, yani güvenmeyi bilen biriyle güvenilir, güvenilir birinin eşleşmesi gerekiyor. Güvenli bir ilişki için.
Eşleşmesi doğru. Yani istediğin kadar arada aşk olsun, enerji olsun, değil mi?
Güven olmadı mı o duvar,
Ee, o feromenler birbirine çarpışsın, muhteşem bir ilişki yaşa. Ama o güven olmadığı sürece hep aynı eksende dolaşıp durursun.
aynen öyle. Patinajdan çıkamıyoruz.
Peki, Allah karşımıza hep güveneceğimiz insanlar çıkarsın.
Evet.
Bizim güveneceğimiz, onların da bize gü- güven duyacağı insanlar olsun inşallah. Çünkü güven çok kıymetli bir duygu. Ama aynadaki çizik gibi hep diyoruz ya.
Ya şöyle, ya mesela
Bir kere çizildi mi nereden bakarsan bak hep çizik gösteriyor.
çok doğru söylüyorsun. Ee, güven sevmekten daha güçlüdür.
Tabii.
Sevilmekten daha güçlüdür.
Tabii.
Arzudan, aşktan daha güçlüdür. Çünkü güven bir ilişkinin kurulabilmesi için temeldir, zemindir. Güvenmediğin birini sevemezsin. Güvenmediğin biriyle karar alamazsın. Güvenmediğin biriyle yola çıkamazsın. Güvenmediğin biriyle kendini ilişkiye teslim edemezsin. Duygularını gösteremezsin, akışına bırakmazsın. Ne dersin? Ya ben buna güvenmiyorum. Şimdi bu zaaf, zaaflarımı söylersem ileride bana karşı kullanır. O zaman ne yapayım?
Evet.
Sürekli güçlü durayım. Kendini teslim edemezsin.
Bir de yani hata da insanlar için değil mi? Mesela bir insana e, güvenmekle başlıyorsun bir ilişkiye.
Hata, evet.
Onun gerçekten bile isteye bir hata yapmayacağını düşünüyorsun. Ha, oldu ki hata yaptı. Bu da onu bağlayan bir şey. Bu bizi bağlayan bir şey değil ki.
Evet. Hata, ha, hata ve
O zaman senin gibi kıymetli bir insanı kaybediyor.
evet hata ve e, suç veya yanlış kavrama o davranışa göre değişir. Yapanındır öncelikle.
Tabii.
Yani eylem sahibinindir.
Aynen öyle.
Kim o eylemi yapmışsa o eylemin sahibi o güveni tekrar inşa etmek zorundadır. Yani o Şener Şen diyor ya, bir sor bakayım niye yaptım? Ya ne, niye?
Hele bir sor.
Hele bir sor. Niye yaparsan yap. Önce sen bunu yaptın, bunu kabul edeceksin. Neden yaparsan yap. Bu neden senin yaptığın hatanın hafifletilmesini sağlayabilir ama hatanın gerçekliğini ortadan kaldırmaz.
Serhat'cığım telefonlar kilitlenmiş durumda şu anda.
Alalım.
Sevgili seyircilerimiz çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten programımızda gösterdiğiniz güvenden dolayı.
Yani biz de on küsür yıldır bu ekrandaysak e, sizin varlığınıza güvenip biz her gün bu ekranda yenilikleri ve güzellikleri sizlerle paylaşırken sizin de bize güveniyor olmanız gerçekten e, seyirci sunucu ilişkisini pekiştiriyor ve güçlendiriyor.
Teşekkür ederiz. Evet.